Akciğer, prostat, meme kanseri gibi diğer vücut kanserleri kadar ön plana çıkmayan baş boyun kanseri erken tanı uygulanmazsa ölümcül olabiliyor sayın seyirciler. Sosyal yaşamı da oldukça etkileyen bu kanser için farkındalık haftasında basın toplantısı düzenlendi.
Baş boyun kanserlerinin tedavisi biz kulak burun boğazcılar için
19-23 Eylül tarihlerinde gerçekleşen Baş ve Boyun Kanserleri Farkındalık Haftası çerçevesinde Türkiye Baş Boyun Kanserleri Derneği tarafından basın toplantısı düzenlendi. Atılım Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz ve Baş Boyun Cerrahisi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Şefik Hoşal, baş boyun kanserinin belirtilerini anlattı.
3 haftadan uzun süren bir ses kısıklığı varsa, 3 haftadan uzun süren ağız içinde bir yara varsa, 3 haftadan uzun süren boyunda şişlik varsa, bu hastaların mutlaka bir kulak burun boğaz hekimi tarafından muayene edilmesi gerekiyor. O bölgelerde herhangi bir yara çıktığı zaman, bir şişlik çıktığı zaman, ne bileyim burundan geçmeyen kanlı akıntı, yutma güçlüğü gibi şikayetler varsa mutlaka üzerine gidilmesi lazım.
Şefik Hoşal erken tanının önemine de dikkat çekti.
Hastaların %60'ı ileri evrede başvuruyor. Erken evrede başvuru olduğu zaman da Mustafa Bey bahsetti. Başarımız %80-90 hastalıktan kurtarıyoruz. %80-90 ama ileri evrede gelen hastaların maalesef 5 yıl içinde %66'sını kaybediyoruz. O yüzden erken teşhis baş boyun kanserlerinde son derece önemli.
Tıbbi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Mustafa Özdoğan ise kanseri geleceğin pandemisi olarak nitelendirdi.
Bizce çok daha önem kazanacak. Hatta geleceğin pandemisinin kanser olacağı düşünülüyor. Peki neden böyle? Eğer çevresel faktörler konusunda bilinçli olmaz isek, yani sigara, alkol, baş boyun üzerinde söylersek HPV, kötü ağız hijyeni, işte obezite, sağlıksız beslenme, kimyasallara maruziyet, işte bunların sonucunda uzun yıllar vücudumuzda bir takım toksik maddeleri biriktirir, bir takım o genetik hasarları oluşturur.